Kaç olursa olsun spor yapabilir miyiz?
Bakın mekanizma şunun üzerine kurulu. Yani ecelinizle ölmeden bir gün önce bile kasınızı çalıştırdığınızda gelişiyor veya çalışıyor. Yani her şey bizi hayatta tutmak üzere yaratılmış bedenimizde. Dolayısıyla yani 70 yaşında biri hayatında hiç spor yapmamışsa 30 yaşındaki halinden daha kuvvetli ve daha formda olabilir. Böyle bir mucize, bir makineye sahibiz.
Siz şu an bizim bildiğimiz bütün ezberleri bozuyorsunuz.
Yani genelde bizim zaten felsefemiz bu. Doğru bilinen yanlışları düzeltmek.
Yani derler ki işte gençken, işte belirli bir yaş döneminde muhakkak spor yapmalısın, uğraşmalısın. İleriki yaş için bütün bunlar gerekli. Eğer belli bir yaşı geçtikten sonra geçmiş olsun artık bu saatten sonra ne yaparsan yap senden bir şey olmaz derler.
Valla o biraz nasıl anlatayım? Tembelliği legal hale getirmek için hani ben yapmıyorum herkes de benimle beraber yapmasın gibi böyle bir şey var. Yani kötü bir alışkanlığı olan biri yani olmayan birileriyle birlikte kalmak istemiyor.
O güzel.
Genelde bunun gibi bir şey var. Yani spor yapan insanlar da, egzersiz yapan insanlar da egzersiz yapan insanlarla birlikte olmak istiyor. Yapmayan da hani ben de yapmıyorum sen de yapma felsefesiyle böyle şeyler yaratılmış. Çok var yani bu tip şeyler toplumumuzda.
Evet, ben de hep bundan yana hep düşünürüm ve çok bana da saçma gelir. Aslında insan yapmak istiyorsa her an, her yaşta yapabilir.
Bakın.